Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuz.
Herkese merhaba.
Şimdi karşınızda bir motorla beraberiz. Bu motorun ismi ne?
ARORA Safari Pro 125. 125 cc bir motor. Biz bunu alırken çok fazla video göremedik. Yani genelde tanıtım videosu çekmişler. Hiç doğru düzgün kullanıcıdan vesaire görmedik. Biz de o yüzden belki bizden sonra alacak olan kişiler varsa en azından onları yönlendirebiliriz ya da artılarını eksilerini onlar da bilip ona göre karar verirler diye.
Kaktüs videomuz bayağı bence faydalı oldu.
Ya en azından almadan önce bilgileniyorlar bence.
İnsanlar merak etti. Evet. Bence de.
Genel olarak çektin galiba. Şurada start stop var. Şöyle kadranı da gösterelim istersen. 2700 kilometrede aldık motoru. Şu anda 3700 neredeyse. 1000 kilometre civarında kullanmışız. Neyinden bahsedelim? Gözlerinden bahsedelim. Burası bir tane termos askı. Yani bu termosun gireceği bir kapasitede burası. Zaten şey var, bardaklık var. Başka neyinden bahsedelim? Koruma demiriyle beraber geliyor bunlar. Ben ikinci el aldım. Zaten kilometreyi de söyledim aldığımız. Şu şekilde bunun çalışma mekanizmasını da gösterelim. Konfor selesi aldık. Kendi selesi biraz sert. Hatta bayağı sert. Yine bunu da açalım.
Arkadaki... <laughs> Hayır. Arkadaki oturanlar dikkat edebilir.
Aha. Bu şekilde. Burası kask alacak derecede değil.
Sığmıyor.
Aynen küçük. Ivır zıvır eşyalarımızı koyuyoruz buraya.
Benim eşim biraz titiz olduğu için ayakkabı boyasına <laughs> kadar var.
Evet. Yakıt. Burada yakıt deposu burada. Neden bahsedelim? Çantadan bahsedelim. Şöyle bir sırtlık aldık.
Hiçbir işe yaramıyor.
Çantayı açmayayım.
Ama eşim.
Şurada hem dekorasyon amaçlı aldık hem biz kamp malzememizi, sandalyelerimizi, masamızı vesaire buradan yapıyoruz. Şunu ayrı aldık. Şu lastik ayrı.
Markete gittiniz. 25 tane poşet taşıyorsunuz. Biz onu deneyimledik değil mi eşim? Buraya koyduk poşetleri.
Evet, buraya iki tane poşet bağladık. Buranın önüne 6 tane falan poşet bağladık.
Karpuz koydu eşim.
Kutunun içerisine de koyduk.
<laughs>
Bu da yanlış hatırlamıyorsam 54 litre olması lazım. Çantayı değiştirmek istedim ama sonradan vazgeçtim. İki tane kask buna rahatlıkla giriyor. Hatta malzeme falan da koyabiliyoruz içerisine.
Yani kullanışlı oluyor. Başka neyinden bahsedebiliriz bunun? İki kişi rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bayılma vesaire olmuyor. Aldığım kişi 120 kilometre hızlara çıktım dedi ama ben zannetmiyorum. 100'lere falan rahatlıkla geliyor ama devamını bilmiyorum tabii ki. Hatta 100'e bile rahatlıkla değil de 90'dan sonra biraz daha yavaşlayarak çıkmaya başlıyor. Başka neyinden bahsedebiliriz ki?
Eksileri ne?
Ya eksileri ne?
Artıları da bunu koyalım.
Yani gruptaki arkadaşlardan da duyduğum orijinal lastiklerini kaydığını söylüyorlar. Evet, biraz kayıyor ama hani tolere edilebilecek derecede bence. Hani acil alır almaz değiştireceğim diye bir şey yok. Ben yine de lastik siparişi verdim. E, Michel marka istemiştim. 3800 lira ödedim. Lastiğin tanesiymiş o. Ben de geri iade ettim. Anlas marka <laughs> çift lastik aldım. O da 3400'lü galiba. O şekilde aldım. Amasörleri bunların sert. Önde arkada sert. Arka amasörleri istedim. 4000 kilometre olunca lastikleri, amasörleri, yağ bakımını falan yaptıracağım için şu anda kenarda bekliyor. Öndeki amasörlerin de içerisindeki yaylar değişiyormuş galiba. Gruptan birkaç tane arkadaş yaptırmış. Onları değiştirmeyi düşünüyorum. Başka yaptırdığım bir şey yok. Paspası benden önceki sahibi değiştirmiş. Yanlara sticker falan yaptım. Şu şekilde buralarda falan. Genel olarak bu şekilde. Ha, şeyler var. Almadan önce gördüğüm birkaç tane var. Bel kırılma muhabbeti. Birkaç kişi de olmuş galiba. Ben kullanım olarak bir sıkıntı görmedim. Yani bayılma, ne bileyim şu ana kadar herhangi bir arıza vesaire hiçbir şey vermedi. Yani beni mutsuz edecek hiçbir şey yok. Ben alırken ne kadar aldım? 57 bine aldım ben bunu. İkinci el almayı tercih ettim. İkinci el piyasası hızlı değil. Binecekseniz bence alınabilir bir motor. Yani çok yüksek bir beklenti içerisinde bence olmamak gerekir. Sonuçta verilen para belli. O yüzden ben çok değer kaybım olmasın diye ikinci el tercih ettim ben. Başka ne yaptım? Başka da çok bir şey yaptırmadım ya.
Sadece bir arkasına belki sünger koyarız.
Evet, belki sırtlık bu yine yumuşak diye aldım ben ama yumuşak plastik ama yine de sert ya.
Sert sert.
Aha,
Bazen çukurlara denk geliyoruz.
evet. Ya süspansiyon bunda sert. Şimdi onu yumuşatmaya çalışacağız işte. Grupta yapanlar var, memnunlar. Biz de yaptırıp deneyeceğiz. Yine belki yorumları ekleriz. Belki videonun içerisine ekleriz. Tam bilmiyorum. Ne zamana denk gelecek orasını da bilmiyorum.
Yakıt tüketimi nasıl?
Yakıt tüketimi ya tam net bir şey diyemem ama 280 liraya falan doluyor. İçerisinde vardı ya da yoktu, orasını bilmiyorum. 180 kilometre civarında gittim. Aşağı yukarı 1.50, 1.60, 1.70 o aralarda yakıyor ama ben sabit normal hızlarda giden biri değilim. Hani duracaksam yavaşlıyorum. Devam edeceksem gaza basıyorum direktmen. O şekilde kullanıyorum. Yani bana göre bence yakıt <laughs> hesaplanmaz.
Arkaya rahatlıkla
Ya iki kişi çok rahat binebiliyorsunuz ve gezebiliyorsunuz.
kilolu birisi de binebilir bence.
Evet, bence de.
O kadar büyük yani. Bir de şey değil, böyle cılız motor gibi durmuyor yani.
Evet.
Şık duruyor bence.
Aha, evet.
Renginden dolayı da olabilir mi?
Ya zannetmiyorum renginden olduğunu ama 50 cc motorlara göre ebadı biraz daha büyük. Biz hem rahatça binelim istedik. Yazın kullanmak için aldık biz bunu. Hem dedik yani ne fazla para verelim. Çünkü diğer markalarda, Japonlara gittiğiniz zaman bunun aşağı yukarı 3 katına, benim aldığım rakamdan bahsediyorum. 3 katına falan denk geliyor. Yani bir 170 bin lira bandını geçmeniz lazım. Başka ne diyebilirim ki? Başka aklıma gelen bir şey. Ha, bel kırma muhabbetinden bahsettik. Süspansiyon yüzünden bence kırılıyor. Öyle bir güvensizlik ya da herhangi bir şey ben hissetmedim. Bir iki kişide gördüm sadece bunu. Bu da büyük bir ihtimal süspansiyonun sertliğinden dolayı şaseye bindiğinden diye düşünüyorum ben. O yüzden yayları falan değiştireceğiz. Bir de bendeki lastik basıncı gruptakilerin yazışmalarına göre sert bir oran vermişlerdi. Bir de yumuşak oran vermişler. Şu an bilmiyorum tam kaç bastığımı. Şu anda yumuşak vaziyette. O yüzden biraz daha lastiklere biniyor. Allah'tan şu ana kadar jantı eğmedik ama bu şekilde <laughs> devam edeceğiz. Yaylar değiştikten sonra yine dediğim gibi belki bilgilendirme yapabiliriz yani isteyen olursa.
Bizde önceden elektrikli vardı.
Evet, elektrikli vardı. Rezaletti. Onun videoyu zaten çekemedik. A101'deki elektrikliden almıştık biz. Onu da ikinci el almıştım. Çok düşük bir fiyata denk gelmişti o. Sonra eve gidiyorum. Bir de ben onun hızını arttırdım. Beynini falan değiştirdim. Normalde bunların hızı 40-45 oluyor. Bendekinin hızı 70'lere kadar çıktı. Bu sefer elektrik sarfiyatını daha da hızlı götürmeye başladı. Bir de şeyden anlayamıyorsunuz. Hani o ibreden anlayamıyorsunuz. Yakıtı birden bastığınız zaman ne kadar emiyorsa yani aküten onu birden düşürüyor. Yani doğru düzgün bir verim de alamıyorsunuz. Ben evden işe gidip bir kere de geri gelebiliyordum. O da artık bir şarj bir yerde biter mi bitmez mi onun derdine düşüyorduk. İki kişi binince daha da gidiyordu durum.
Gidiyorduk.
Evet, o yüzden ben de bir şekilde gönderdim. Ucuz aldım Allah'tan, bir zararım olmadı. Yani o şekilde marketlerde satılanlardan zaten hızlı bir satış da bekleyemiyorsunuz. Siz nakit satmaya çalışıyorsunuz. Adam orada 12 taksit 0 faiz satmaya çalışıyor. O yüzden elinizdekini çıkaramıyorsunuz. Satarken bile çok zorlandım. Ha bir de eksi yanı şu, ben onu sattığım fiyatı da söyleyeyim. 20 bin liraya sattım ben onu. 2500 kilometrede falandı. Akünün bir tanesi ölüydü, onu değiştirdim ve genel olarak akü sağlığı gayet iyiydi. Bakıyorsunuz marketler 30 bin liraya satıyor. Ben 20 bin liraya yazmışım. Diyorum ki hani kullanmaya devam edeyim. Bir daha motor almayayım. Bu sefer de baktığınız zaman da akünün fiyatı da bununla aynı. Aküyü dedim ki hani biraz daha arttırayım bunu. 24 watt'tı yanlış hatırlamıyorsam. 40 watt 24 amperdi. 40 amperleri çıkarmayı düşündüm. 22 bin lira bandında. Zaten motoru kaça satacağım? O yüzden çok bir mantıklı gelmedi. Ben de motoru satmayı tercih ettim. Üzerine biraz daha ekleyip bunu aldık. Yani şu anda memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Önceden de Yamaha 125'lik vardı. Tabii onunla bu kıyaslanamaz asla da. Bence fiyatına göre gayet mantıklı, alınabilir. Üzmez. Yani başka ne diyebilirim ki? Ya aklıma gelen başka bir şey.
Sadece sürüşüne bakabiliriz.
Aynen, aklıma gelen başka bir şey yok.
Kasktan bahsedecek misin? Bizim eklediğimiz bir kamera ekledik değil mi kaska?
Aynen, kaska sadece kamera taktık. İki tane de kask var. Çanta dediğim gibi çanta büyük. Memnunuz. Üzerine koyduğumuz aparatlardan da memnunuz. Kamp malzememizi falan gayet rahat bir şekilde koyabiliriz.
Masrafsız da o yüzden bence tercih edilebilir.
Aynen, yani şu ana kadar en azından bir masraf görmedik. Şimdi masrafsız diyeceğiz, üzerimize bir şey yıkılacak. Nazarda değdirmeyelim. Şu an bir şey görmedik. 4000 kilometrede bir yağ değişimi, lastik vesaire. Bunların hepsine gireceğiz. Sonra göreceğiz ne olacağını. Ama şu ana kadar gayet memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Fren sistemi ABS yok bunlarda. Su soğutma yok. Ama TCS diye bir fren sistemi var. Bir iki kere deneme şansım oldu. Zorunlu olarak. Gayet iyi. Yani memnun ediyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Yani daha da anılarda vesaire aklıma gelen bir şey yok. Yani diğer zaten teknik özelliklerini diğer videolarda zaten gösteriyorlar. Ben kullanıcı olarak aklıma gelenleri söylemek istedim. Olumlu ya da olumsuzları. İstersen şey yapalım, beraber binelim.
Tamam.
Biraz en azından müsait olduğu kadar hızlanmaya çalışalım.
Tamam. Bir de öyle gösterelim.
Gösterelim. Evet, o şekilde gösterelim. Tamam, birazdan devam edelim. Kasklarımızı falan biz bir takalım.
Tamamdır.
Birazdan devam edelim videoya.
Arkadaşlar ben buna bir bilemiyorum. Biraz zorlanıyorum.
Onu bir çekmek istiyorum.
Ben yatırıyorum.
<laughs> Hayır yatırmıyorsun.
Öyle biniyor arkadaş.
Uydurma. Şöyle <laughs> biliyorum. Çok video çekiyorum ya, hiç bilemedim. Kusura bakmayın. Evet.
Evet şimdi.
Teşekkürler eşim.
Şimdi müsait.
Buralarda Ordu'nun ücra köşelerine geldik video çekebilelim diye.
Evet müsait. Şimdi bakalım hızına.
Evet. Tamam sen gir.
Şöyle.
Şu sinekli ağzıma girdi.
En azından denemiş olduk. Yani bu hızı da bu kadar işte. Artık saniyesini videosundan görürsünüz. Hani 70'e ne kadar saniyede ne kadar sürede çıktığını.
Evet. Kapanışı da yapalım.
Evet, bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda artık arkadaşlar araba mı olur, motor mu olur, karşımıza ne çıkarsa onu deneyimleyip sizinle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.